Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Dünya'nın manyetik alanının nasıl oluştuğunu anlatacağız. Dünya'nın manyetik alanı, uzaydan gelen zararlı parçacıkların etkilerinden bizi koruyan önemli bir kalkan görevi görür. Şimdi, hadi gelin bu ilginç oluşumu keşfedelim. Dünya'nın manyetik alanının oluşumu için ilk adım, yerin iç yapısına bir göz atmak. Dünya'nın çekirdeği, demir ve nikel gibi metallerden oluşur. Dünya'nın manyetik alanı, gezegenin içerisinde bulunan sıvı demirin dönmesi sonucu oluşan bir etkileşimden kaynaklanır. Bu etkileşim, jeodinamik olarak adlandırılan süreçlerin bir sonucudur. Dünya'nın içerisindeki dış çekirdek, yoğun bir şekilde erimiş demir ve nikel içerir. Bu dış çekirdek, gezegenin iç kısmında yer alan katı iç çekirdek ile ayrılır. Dış çekirdek, sıcaklık ve basınç nedeniyle dönerek konveksiyon akımları oluşturur. Bu konveksiyon akımları, dış çekirdek içerisinde dolaşan erimiş metallerin manyetik alanını indükler. Bu akımlar, manyetik alanın oluşumunda kritik bir rol oynar. Ayrıca, dünyanın dönme hareketi de manyetik alanın şeklini ve gücünü etkiler. Peki, dünyanın manyetik alanının önemi nedir? İşte cevabı, manyetik alanımız, güneşten gelen yüklü parçacıkların dünyanın atmosferine yönlendirilmesini sağlar. Bu parçacıklar, atmosferde iyonize gaz molekülleri oluşturur ve kuzey ve güney kutupları yakınlarında muhteşem olaylarını ortaya çıkarır. Ayrıca manyetik alanımız, uzaydaki zararlı radyasyonu da engeller. Güneşten gelen güçlü güneş rüzgarları ve güneşin patlamaları, manyetik alanımız sayesinde dünyanın yüzeyine ulaşamaz. Bu koruyucu kalkan, yaşamın gelişimi ve sürdürülmesi için büyük önem taşır. Dünya'nın manyetik alanının nasıl oluştuğunu ve önemini öğrendik. Bu alan, bizi güneş rüzgarlarından ve zararlı parçacıklardan koruyarak yaşamın devamını sağlar. Ayrıca, kuzey ve güney kutuplarında göz kamaştırıcı olaylarına şahit olmamızı sağlar. Umarım bu video sizin için bilgilendirici ve ilginç oldu. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.